Evet, kıymetli Trabzonlar, sevgili hemşerilerim, sevgili Ortahisarlılar, sizlerin de bildiği gibi insan hayatında zaman zaman acılar yaşanabiliyor. Her birimiz yakınlarını kaybedebiliyoruz. Ortahisar Belediyesi olarak bu kapsamda bir çalışma başlattık. Ortahisar'ımızdaki ailelerden cenazesi olan, yakınını kaybeden ailelere kent mutfağımızda pişen yemeklerden her gün ana yemek, pilav ve ayran olmak üzere gönderiyoruz. Ekibimiz, arkadaşlarımız adrese gidiyor. Hem taziye mektubumuzu veriyorlar hem de ailelerimizin acısını paylaşmak adına mutfağımızda pişen temiz, lezzetli yemeklerden o acılı evlerimize göndermiş oluyoruz. Bizler inançlı insanlarız. Biliyorsunuz acısı olan insan acısını yaşarken o yemek koşturması, o karmaşanın içinde uğraşmasın diye, acılarını paylaşarak azaltalım diye böyle bir çalışma başlattık. Bu çalışma bütün hemşerilerimizin emrindedir, hizmetindedir. Bunun duyurusunu böylece yapmış olalım. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah acı vermesin ama acısı olan bütün hemşerilerimizin de yanında olduğumuzun bilinmesini istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Cenaze sahiplerime hem taziyelerimizi iletelim hem de yemeklerini ikram edelim. Yardımcı olalım. Bir ihtiyaçları var mı yok mu da soralım. Kolay gelsin.